Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Söz verdiğim gibi. Bugün tekim. Beraber Fortnite oynayacağız. Şu yeni gelen modu deneyeceğiz bugün. Söz verdiğim gibi videomuzu çekeceğiz. Pek artık video çekemiyorum. En azından bugün Fortnite çekeyim dedim. Buradan hemen bugün bunu oynayacağız. Arkadaşlar, eğer bana eklemek istiyorsanız şuradaki isimden ekleyebilirsiniz. Ve maça giriyor. Çok heyecanlıyım. İlk defa Fortnite videosu çekiyorum. Tabii ben Marvel sezonuna başladım. Bu en son gelen Marvel sezonuna. Ben genellikle buraya atlıyorum. Güzel loot çıkıyor. Bayağı hem de güzel loot çıkıyor. Oradan da direkt çatışmaya gidiyorum. Böyle alacağız. Buradayken hızlıca bunları ayarlayıp dengelerek de iniyorum. Şunu bir tarama alayım. Bir adam var. Bir kilim var. Arkadaşlar, eğer buraya geleceksiniz, burayı kırın. Buradan ya 3 ya 2 chest çıkıyor. Bugün bir tane çıkmış. Mecbur. Güzel silah alırım. Loot'un güzelliği.
Loot'um böyle değil. Pompalımızı düzeltirsek güzel olur. Oradan girip burayı kırıyorum. Buradan iki tane chest çıkıyor. Yani bunu alıyorum, hem de özel chest çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey var. Su yerine şey alacağım. Sadece pompalı eksikliğim var. O kadar. Tek bir pompalı çıkartırsam çok iyi olur. Şurada genellikle savaş olur her zaman. Ben şu an pek savaşa gidemiyorum. Sabah olduğu için pek göremiyorum. Eğer lootunuz yetmedi mi? Eğer buraya gelirseniz garanti buradan şey çıkıyor. Ama bugün çıkmamış. Ha, çıkmış. Ama adamlar da olabilir. Çünkü buraya bayağı kişi atlıyor. Hayır, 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 hayır. Ölemem. Ölemem ya. Tekrar oynayayım. Arkadaşlar çok şey anda yakalandım. Çok güzel pompalı çıkmıştı ya. Turuncu hem de. Neyse. O zaman bugün yerimizi değiştirelim. Daha şu mutlu mahalleye bir atlayalım. Burada güzel. Normalde tek oynamasam birinci olurdum da. Şu an tek oynuyorum. Arkadaşım açmadım yalnız. Bildiğiniz gibi. Bakalım ne madalyon gelecek. Madalyon gelmiyor mu artık? Hı. Tamam. Bu da bir kaçışlar için. Şimdi ilk bunu alacağım. Taramalı eğer bulamasam. Tamam. Şimdi acil pompalı bulmam lazım. Burayı da direkt inebilirsiniz. Ama burada birazcık sıkıntı olabilir. Güzel güzel taramalı çıktı. Ben pek onu kullanmıyorum ama. Tamam, bunu alırım. Tamam. Pompalı bulursam ne güzel.
Adamlar pompa var bir tanesinde. Dikkatli olmak lazım. Sana buna sıkmamam lazım da. Eh. Ne gıcık adammışsın ya. Kaç canın var lan senin? Oha, adamın kaç canı var? Ha şükür ya. Öldü şükür. Bu pompalıyı hiç sevmiyorum. Bu sıkan pompalılardan hiç hoşlanmıyorum. Üçüncü level olduk bu sırada. Ne gelecek? Oo, pump and alırım. Ne oldu? Hemen lootumu ayarlayayım adam gelmeden önce. Tamam. Şu andaki lootumuz. Şu an lootumuz iyi. Yani 10 yılları bir. Sadece ben suyu bırakıyorum mobilite için. Ay evet. Of, fena sıktı. Papenamp. Ya of. Öleceğim bir süre daha. Can yanıma almadım ya. Öf. Canım çok az. Can lazım. Hayır, orada bir tane adam var. Ölmem lazım açıkçası. O öleceğim. Ama değer. Egzotik gelecek. Hayır, almayacağım. Bunun ne kadar işe yaradığını görüyorsunuz. Bu güzel bir şey. Kaçmak ve adamları rushlamak için. Ölmedi. Çok teşekkür ederim. 2 saattir şunlardan alıyorum. Acil canım. Hayır hayır hayır. Bundan nefret ediyorum. Canım neden yenileniyor? Oğlum canım yenileniyor. Fıçı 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 fıçı. Çok önemli bir şey benim için fıçı. İşte yenilersin daha iyi.
Tamam, şimdi dalabiliriz. 9 kişi kalmış. Sıkıntı. Birazcık iyi oynayalım. Şurada bir çatışma görüyorum. Uf, çok güzel öldürdüm. Tamam, adam bana sinirlenebilir. Tamam, bunu da kestim. Şu an 7 kilim var. Çok iyi. Uf, son anda öldürdüm. Çok iyi. Taramalıyı alırım. Çok fena. Deş atma özelliği güzel. Canım dolmuyor. Az önce doldu. Son 4 kişiyiz. Oh, bir adam da burada. Ölme. Ölme. Aa, admin zaferi. Diğerleri demek ki ölmüşler. O zaman burada videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz.